Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlere şiş işi hem spor hem klasik bir bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimize geçmeden önce böyle kül rengi orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. üç numarada şişimiz var. Şimdi bir ön parçasını böyle başladım. Bakın örnekli. Bugün örneğini anlatacağım size. Bir önü için lastiği ile beraber yetmiş dokuz ilmek. yetmiş dokuz. Diğer ön parçası da aynı. yetmiş dokuz ilmek. Bakın harika. Arkası da yüz otuz altı ilmek sevgili izleyicilerim. yüz otuz altı ilmek arkası. Siz dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği yaptıktan sonra modele başlayacaksınız. Bugün örneğimizi anlatacağız. Ee, ilerleyen günde de kol kesimiyle zaten devam edeceğiz modelimize. Şimdi hemen başlayalım. Ara ara zaten yeleğimizi de göreceksiniz. Şimdi bugün iki tane örneğini anlatacağım size. Bir örneği için dört ilmeğe ihtiyacımız var. Aradaki ajurumuz da dört ilmek, örneğimiz de dört ilmek. Ajur da dört, örnek de dört. Şimdi hemen başlamak istiyorum modelime. Bakın şöyle ilmeklerimi attım. İki örnek bir ajur için. Önce kenar ilmeğinden sonra bir tane ters örüyorum. Örneğe geçmeden. Sonra dört tane ilmeğimi düz örüyorum. iki, üç, dört. Sonra ajur için bir ters doladım. iki ilmeği bir alıyorum. Tekrar bir ters örüyorum. Şimdi dört tane düz örüyorum örneği için. iki, üç, dört. Bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde de artık görüldüğü gibi bakın bir düz, dört ters örüyorum. iki, üç, dört. Ajurumuz için bir düz, bir doladık. İkisini bir alıyorum. Tekrar bir düz örüyorum. Burası ajur. Örneğimiz için de dört tane ilmeğimizi ters örüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Şimdi ön yüze geldik. Yine kenar ilmeğinden sonra bir tane ters örüyorum. Burada dört tane düz olan ilmeğimin ikisini bu şekilde bir alıyorum.
Ve kalan iki ilmeğimi de düz örüyorum. Bakın hiç arttırma falan yapmıyorum bu sırada. Yine ajurunda bir ters örüyorum, doluyorum. İki ilmeği bir aldım ve tekrar bir ters ördüm. Şimdi örneğin yine önce iki ilmeğini bir alıyorum. Kalan iki ilmeğimin de düz örüyorum. Ve bir ters kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oluyorum. Arka yüzüne geldik. Arka yüzde görüldüğü gibi izleyicilerim bakın bir düz, üç ters örüyorum şu an. Ajurundayız. Bir düz doladık. İkisini bir alıyorum ve tekrar bir düz örüyorum. Örneğinde üç tane ilmeğimiz kalmıştı. Onu da ters örüyorum arka yüzde. Şimdi ön yüze geldik. Örneğimizin son sırasındayız. Kenar ilmeğimizden sonra bir ters ördük bakın. Şimdi burada üç tane ilmeğimiz vardı. Burgu yapar gibi bakın iki ilmeği sol şişime geçirdim. Bir ilmeği en başa, üç tane ilmeğimi düz örüyorum. iki, üç. Şimdi bir tane ilmek doladım. Bakın dört tane çünkü ilmekle başlamıştık. Yine ajur için bir ters, bir doladık. iki ilmeği bir alıyorum, bir ters. Burası ajuru. Şimdi ikinci örneğe geldik. Bakın yine aynı şekilde. Önce en sondaki ilmeği düz örüyorum. Sonra bir doladım ve bir ters kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Bakın bir örneğimiz şu an oldu sevgili izleyicilerim. Arka yüzde artık bakın görüldüğü gibi dört ters örüyorum. Bir düz ajur için ikisini bir alıyorum. Tekrar bir düz örüyorum. Yine dört ters örüyorum. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzde de aynı birinci sırada başlamış olduğum gibi bakın bir ters, dört düz. Arka yüzde de aynı şekilde öreceğiz.
O arada siz yeleğimi izleyin yavaş yavaş böyle. Hemen bir örnek daha anlatalım. Ve bugünkü videomuzu tamamlayalım sevgili izleyicilerim. Harika bir yelek olacak. Her yaşa uygun. Rengi de kül rengi. Tabi sizler dilediğiniz, sevdiğiniz renkten yaparsınız. Hangi renkleri seviyorsanız o renklerden. Eğer beğendiyseniz tabi şimdiden de ayırtabilirsiniz yeleğinizi. Kaç beden diye sorarsanız sevgili izleyicilerim, dolu dolu kırk iki beden tahminen. Yine ilmek sayılarına bakarak söylüyorum. Yani kırk iki beden çok rahat olur diyorum. Şimdi bakın yine ön yüzüne geldik. Ön yüzden gittik, arka yüzden gittik. Aynı görüldüğü gibi. Şimdi son sırasını yine anlatalım. Bir ters. Bakın üç tane burada olan ilmeğimin hemen ikisini sol şişime, en sondakini en başa geçirdim. Sonra düz olarak örüyorum ve bir tane ilmek doluyorum. Şimdi önce bitirecektik sevgili izleyicilerim. Burada yanlış yaptım. Hemen şeye geçtim. Bakın önce üç ilmeğimizin bırakacaktık. Bakın şimdi şöyle izleyicilerim. Hemen az önce bir yanlışlık yaptım. Bakın şimdi burada dört tane ilmeğim var. dört tane ilmeğimin önce iki ilmeğini bir alıyorduk. Hani o kadar örgü örüyorum. Bugün biraz karıştırdım. Sonraki sıradaydı. Bakın önce üç ilmek bırakıyoruz. Bir ters, bir ajur, bir ters. Şimdi burada dört tane olan ilmeğimin önce iki ilmek alıyorum. Sonra ikisini düz örüyorum. Bir ters ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlıyorum. Arka yüzde de artık görüldüğü gibi hep örüyoruz. Bakın üç tane ilmeğimi ters örüyorum. Ters, bir düz doladım. Tekrar üç tane ilmeğimi ters ördüm.
Şimdi son sırası. Önce üç ilmek bırakıyoruz. Sonra o burgu gibi olan yerini yapıyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra bir ters ördük bakın. Şimdi burada üç tane ilmeğimiz var. Az önce dört dün yapıyordum. Şimdi üç bakın. Normalde dörtten eksiltiyoruz. Sonraki sırasında bu işlemi. Şimdi üç ilmeğimizi bu şekilde ördük. Bakın bir doladık. Bir ters, yine ajur için ikisini bir aldık. Bir ters ördüm. Şimdi örneğimin ikinci örnekteyiz bakın. üç tanesini şu şekilde burgu örer gibi sonra düz örüyorum ve doluyoruz. Yani normalde hep dört ilmeğimiz olması lazım. Bakın. Harika bir örnek. Son sırası da şu şekilde. Bir düz, bakın dört ters. Bir düz, dört ters örüyorum. Ajurumuzda da ben böyle sıramı tamamlarken siz yavaş yavaş yeleğimizi izleyin. Ben de sizlerle örmüş olduğum örneği gösterip videomu tamamlamak istiyorum. Bugünkü çektiğim videoyu. Zaten en yakın zamanda da kol kesimi yapacağız. Allah nasip ederse. Bakın şu şekilde. dört ilmekten dört ilmekten oluşan bir modelimiz sevgili izleyicilerim. Umarım e, anlaşıldı. Beni e, yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.